Bu Wither Storm, Minecraft'ın en güçlü mobu ve ben onu dünyama ekledim. Bu yaratık nerede olursam olayım beni buluyor ve geldiği yerleri yıkıp geçiyor. Bunun sebebi ise ne kadar blok veya canlı toplayabilirse o kadar güçlenmesi ve eğer seni bir şekilde yakalarsa kendini ölü bil. Onun yanına da beni nerede olursam olayım izleyen ruh yiyeni de ekleyince işler tam anlamıyla imkansız oluyor. Peki ya ben bu kadar zorluğa karşı hayatta kalabilir miyim? Evet abi, Wither Storm'u burada çağıracağız. Gördüğünüz gibi kapısı da burada. Ama şu an çağırırsam beni çiğ çiğ yer. O yüzden ilk günümü kasılarak geçirmek istiyorum. Hop, tamam. Taş toplamak için gezinirken yağmacı kulesi gördüm. Oo. Yani şimdiden garip garip sesler duymaya başladık. Bu sesini duyduğunuz şey ruh yiyene ait. Bu onun yakında geleceğinin çağrısıydı. O yüzden zaman kaybetmeden bir an önce kasılmam gerekiyordu.
Allah Allah.
Bak. Aha. Şurada bizim arkadaş. Görüyorsunuz. Evet abi. Yuh be kardeşim. Hayır. Yani bu kadar da olmaz yani. Bir madene ineyim dedim. Adamlar takip etmiş sapık gibi. Ölümden döndükten sonra doğduğum yerde birazcık gezineyim derken köye rastladım.
Aha fırın.
Abi nerede beleş oraya yerleş. Oo, beleş horse da var. Çok iyi. İlk geceyi şöyle bir uyuyarak geçirelim de. Beni bayağı idare edecek saman topladıktan sonra silah tezgahının yapımına baktım. Okey, biraz daha demire ihtiyacımız var sadece. Vurmazsın değil mi? Şöyle. Şimdi neler yapabiliyoruz? Bakalım ne istiyormuş? 38 demir, oha. 38 demir. Yani bu mermilere bir bakmak istiyorum. Bunlar için bakır ve barut gerekiyor. Tamam yani bakır falan bulursak toplayacağız. Mesela şunun gibi. İlk geceyi sapasağlam geçirdim. Ve silah tezgahı da yaptım. Yani geriye tek Wither Storm'u doğurmak kaldı. Onu da gün bitmeden doğurmam gerek. Ve evet, orada. En kötü ne olabilir ki?
Görüşürüz. Abi kolay gelsin. Sen istediğin gibi takıl. Bana bulaşma yeter. Bay bay. Wither Storm'dan kaçarken yeni bir köye rastladım ve burada işime yarayacak bir şey buldum. Tamamdır. Şunu bir alayım. Bir şey görmedim. Artık Wither Storm'u doğurduğuma göre işler ciddileşmeye başladı. O yüzden kendime barınacak güvenli bir yer bulmam lazım. Sonrasında kendimi savunabilmek ve ruh yiyeni öldürebilmem için bir silah lazım. Demir kılıç. Daha yararlanabileceğim bir şey var mı burada? Altın zırh var. Tamam, ben bunları bir alayım abi. Demir kılıcım yoktu, alayım bunu da. Gece olana kadar köyden kasıldıktan sonra silahın mermileri için gereken barutları Creeper öldürerek kastım. Hayır. Yarım kalp mi? Oh shit. Hani şu deri setlerim olmasa şu an bitmişti oyun. Yarım kalp kalmanın ardından kendime silahtan önce bir zırh yapmanın daha mantıklı olduğunu düşündüm. Şu an kendimi daha da güvenli hissediyorum, okey. Elmas mı lan bu? Bir dakika. Aa evet. Elmas parçacığı. Oha, 5 tane creeper mı gördüm ben? Yeterince demir ve barut topladıktan sonra sonunda silahı yaptım. Abi. Yaptım. Uy. Ve sonrasında ruh yiyenin gelmesini bekledim. O ışınlandı adam. Ruh yiyenin nereye gittiğini ararken ikinci sürprizle karşılaştım. Şaka yapıyorsun. Abi şimdiden gelmiş olamaz. Bir dakika, silah işleyecek mi? Onu test etmek istiyorum. Aha. Abi canı falan da gitmiyor. Ben direkt kaçacağım. Bu zaten ruh yiyen de gelmedi. Aa geldi. Hoş geldin canım. Bak. Abi önüme çıkıp çıkıp duruyorsun. Abi ölmemiş. Of, mermim bitiyor. Fırsat yakalamadıkça sıkmayacağım ya. Cidden boşa mermi israfı. Aha. Yine ses gelmeye başladı. Merhaba. Önümde. Peki şöyle bir şey yapsam. Aha. Merhaba. Merhaba. Ne? Tırmanabiliyor mu?
Öldü. Yes. Oo, işte bu. Ve mermim bitti neredeyse. Merhaba. Bu içine çekmeye falan başlıyor mu? Daha yok, küçücük bir şey daha. Şu anlık sakin sakin yanında durabiliyorum. Fakat bu büyük şey olacak ileride. Bu silahı falan denedim. İşlemiyor buna. Nasıl öldüreceğimizi de pek bilmiyorum. Görüşürüz. İyi kasılmalar. Barınacak bir yer ararken yeni bir köye rastladım. Oo, çok güzel. Baya baya iyi. Oo. Bunları da alayım. Benim yerleşebileceğim bir tane ev bulayım. Ne? Kaçtım o kadar. Bu hızlanmaya mı başlamış? Ben mi yanlış görüyorum? Wither'ı uzaktan gördükten sonra direkt uzaklaşmaya başladım. Fakat... Hayır. Hayır, şaka yapıyorsun. Nasıl bu kadar hızlısın? Dibimde şu an. Şu an dibimde. Madene. Madene ineceğim. Madene ineceğim. Madene ineceğim. Madene. <gasps> Geldi. Tam üstümde şu an. Abi tam üstümde şu an, ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Envanterimde eğer gördükten sonra at ile kaçmayı düşündüm. Hani başka bir çarem yok. Normal kaçamıyorum. Tekneyle kaçamıyorum. Atla işte bir şans olur umarım. Buradan uzaklaşmasını mı beklesem? Benim elmaslarım var. Ben bunları hiç kullanmadım. Bir kazma yapayım. Bir tane balta yapayım. Tamam, bunlar kalsın. O. Buraya mı geliyor? Buraya geliyor. Hayır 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 hayır. Hayır. Gelmiyorsun buraya. Aşağıya doğru inmeye başladı sanırım. Ben direkt şöyle kaçmak istiyorum. Bu kadar hızlı gelmesini hiç beklemiyordum ya. Çok uzaktan görünüyordu. Acaba aşağıdayken büyüde mi bassam? Peşimde Wither Storm varken hiçbir yerde güvenli olmadığımı anlayınca bir yere de barınamayacağımı anladım. O yüzden onun yerine setlerime büyü basmaya çalışacağım. Tamam, eğer lav çukuru bulursam büyü de basayım. Hatta lapis de alalım şuradan. Ha.
Eyvah. Ne oluyor abi? Buraya mı geliyorsun? Gelmiyorsun değil mi? Abi bu sallantı ne böyle? Deprem oluyor sanki. Tamam abi, burada da güvende değilim, onu anladım. Madende de güvende olmadığımı anlayınca bir an önce yukarı çıkmaya çalışıyorum. Tam şu anlık sesi gelmiyor gibi. Abi şansımı deneyeceğim sanırım ya. Abi. Sabah dolmuş. Oho, tam üstümde. Evet. Kolay gelsin. Abi çok büyümüş, çok büyümüş ya. Acayip sorun çıkartacak. Oh! At, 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 at. Lütfen, lütfen sev, lütfen sev. Arkamızda kocaman bir canavar var. Hızlı da gidiyor. Oo, çok iyi. Birazdan bütün evleriniz yıkılacak, haberiniz olsun. Koca bir canavar geliyor çünkü. 1000 bloğun ardından tanıştığım at ile yollarımız maalesef ayrılıyor. Abi atı burada bırakacağım herhalde ya. Abi hiç bırakmak istemiyordum. Keşke kayışım olsaydı. Görüşürüz. Tamam. Güzel, güzel, güzel. Yeterince kasılmanın ardından Wither Storm'un karşısına çıkacak özgüvene sahiptim. Ama ilk olarak benim Süper TNT yapmam gerekiyor. Onun için de 4 tane TNT, barut ve gizli bir kitaba ihtiyacım vardı. Kitabın nasıl alınacağını videonun ilerisinde göreceksiniz. Oho! Çok iyi. Şu an çok iyi oldu. İlk bir uyuyayım. Şimdi Creeper Mirror patlatır her şeyi. Hiç iyi olmaz. Ya vurma. Ya gıcık şey seni. Madenci yorgunluğu mu? Bir dakika oğlum, bunu veriyorsa nasıl gireceğim ben içeri? Bu büyük piramite girdiğim an bana madenci yorgunluğu verdiği için birazcık yakınlarında gezdiğimde normal sandığım bir piramit daha buldum. Aa, burada normal piramit de var. Direkt hiç riske atmayıp buna mı gitsem? Oh, etmedim. Buralara meşale koyayım da. Tamam, tetiklemiyorlar değil mi? Emin olmak istiyorum. Hatta ilk bir TNT'leri alayım. O. Ne? Bir dakika. Oha! Bir dakika, bu klasik şey değil. Şuradan bir gideyim o halde ben.
İp falan var mı? Takılmak istemiyorum şimdi. Aha. Oha, spawner. Tam sesler buradan geliyormuş. TNT var mı? Çok dikkatli olmalıyım. Tamam. Hiçbir şey yok. Çok iyi. Tamam, direkt buradan kaçayım. Bayağı lootlandım şu an. Çok iyi. Uf. Çok iyi oldu ya. Cidden. Tam TNT lazım olduğunda bulmam bir de. Ben bir altın elma yapayım da biraz daha. Barut hiç mi yok burada? Aa, varmış lan 7 tane. Aa, geriye sadece gizli kitabı almak kaldı ve onu da Wither Storm'un yanında alabiliyoruz. Wither Storm'un yanına gitmenin mantıksız olduğunu düşünüp onun bana gelmesini bekledim. O sırada da elmas bulma ümidiyle madenlerde dolaşırken başka bir şey buldum. What the fuck? Bu ne lan? Ne buldum oğlum ben böyle? What? Olivden çeri, oha. Böyle. Bir de böyle 5 gerekiyor. Yapayım da burayı. Kömür. Bomba, <laughs> fireball. Bir dakika bunu. Ne? Yeterli mana yok. Oha, büyük kitabı lan bu. Bunu istediğim gibi kullanabiliyorum bir de. Of, acayip iyi lan. O ne? O ne? Merhaba. Abi, onları satayım. Ne oluyor? Abi gitti. <gasps> Bu neydi? Uf, kalbime indi lan. Işınlandı ya. Aha, geldi bizim arkadaş. Evet, Wither da gelmiş. Hoş geldin kanka. Sanırım birazcık beklememiz gerek. Aha. Hangi gözü çekiyor beni? Of. Hangi göz? Mermi bitti. Vur şuna.
Bırak artık. O. Uf. Tamam tamam. Doldur şunu, doldur şunu. Aha, bir tane daha bar çıktı ve orada. Merhaba abi. Benim işim şu an Wither'la değil bu arkadaşla. Niye canın gitmiyor senin? Vuramıyorum bile. Oha. Hayır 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 hayır. Of. Niye çok fazla vuruyorsun sen? Hadi abi. Öldü. Patlayacak mı? Dur kaçın kaçın kaçın. Ne olacak bilmiyorum hiç. Öl artık. Öl lütfen öl. Vallahi öldü. Nerede? Vallahi buldum. Tamam tamam tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Bu kadar. Aksiyon çok iyiydi değil mi? Değil mi? Bitir. Abi at şunu. Nereye atıyorsan uzak bir yere götür beni de. Allah'ım ya, ne yaşadım daha demin ben. Evet. Abi. Gidebiliriz. Gördüğüm piramidi lootlamayı denesem mi acaba? Neyse, gerek yok gibi. Madenci yorgunluğu veriyor zaten. Süper TNT'yi yaptıktan sonra bize Formidi Bomb için gereken Blaze tozları lazımdı. Onun için de bir tane köyden bulduğum deve ile birlikte lava pool aramaya başladım. Aa, şaka yapıyorsun. Aa, bir dakika bir dakika. Abi. İşte bu. <laughs> Oğlum çok güzel. Aa. Bu ne? Ne oluyor bana? Bir dakika. Ya bu da geliyor kalbime, ne oldu? Bir dakika. Süt, süt, süt lazım, süt lazım. Bir dakika, bir dakika.
Geçmedi. Bir dakika, bu nasıl geçecek? Altın elma mı yesem? Lav lazım bana. Aha. Sonunda. Umarım deve burada takılıyor olur ve Wither gelmemiş olur. Hızlıca halledip gelmeye çalışacağım. Hadi bakalım. Garip ya, çok kötü bir yerde başladık. Merhabalar. Oo, burada Wither iskeletleri var ama. Merhaba. Abi Wither Storm var yani, saldırmasanız mı bence artık bana. Normalde amacım Elytra'yı alıp sonradan Wither Storm'la yüzleşmekti fakat büyük bir hata yaptım. Wither'dan uzakken hemen şunu da bir craftlayayım. Evet, Formidable Bomb. F-bomb. Oha lan, espriye gel. Tamam. Ah! Hayır. 600 saniye imha edecek kendini. Bir dakika, hayır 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 hayır. Hayır hayır. Abi. Abi Elytra alma planı iptal. Harbiden iptal oldu şu an. Ne bak ya. Evet abi, afiyet olsun. Tamam. Çek abi bakalım TNT'yi. Ben şöyle uzaklaşayım birazcık. Hayır, beni çekme, bomba orada. Bombayı çek. Bomba da patlayacak, hayır. Hayır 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 hayır. Tamam, artık kaçıyorum, sürem kalmadı. Kaçmam lazım. Patlama sesi geldi. Daha Creeper'dır herhalde. Hadi artık patla, lütfen patla. Oha!
Ölmedim değil mi? Of, ne oluyor? Aha. Abi merhabalar. Aha, Kont Blow. Hayır. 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 Yeniden mi canlandı? Of, hayır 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 hayır. Of oğlum, bir anlık cidden bitti sanıyordum, yendim sanıyordum.